Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Operasyon bölgesinden şehit haberi geldi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan açıklama. Değerli izleyenler, Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde bir askerimiz şehit olurken iki askerimiz de yaralandı. Operasyon bölgelerinde P K K'lı teröristlere yönelik operasyonlar hız kesmeden devam ederken acı bir haber geldi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde bir üst bölgemize teröristlerce yapılan taciz atışı sonucunda kahraman silah arkadaşımız İstihkam uzman onbaşı Muhammed Karaçam şehit olmuş, bir iki kahraman silah arkadaşımız da yaralanmış ve derhal hastaneye sevk edilerek tedavilerine başlanmıştır. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı silah arkadaşlarımıza acil şifalar dileriz denildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, kahraman silah arkadaşımız şehit olmuştur. Kahraman şehidimize şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır dilerim denildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.